Virüsün Avrupa'da en çok etkilediği ülkelerden İngiltere'de de ölü sayısı 50 bini aştı. Bu arada günlük vaka sayıları da İngiltere'de 30 bine ulaştı. Tabii İngiltere'de karantina önlemleri de uygulanıyor. Peki son durum nasıl? Hemen Londra'ya uzanalım ve İngiltere'deki son durumu almak için de sözü A Haber muhabiri Alparslan Düven'e bırakalım.
Evet, İngiltere'de son 24 saatte 27.301 kişide yeni tip koronavirüs COVID-19 tespit edilmesiyle salgının başından bu yana günlük vaka sayısı ilk kez 30 bini geçti. İngiltere Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre ülkede virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 376 artarak 50.741 oldu. Ülkede 33.470 yeni vaka tespit edildi. Bu salgının başından bu yana görülen en yüksek günlük vaka sayısı oldu. Toplam vaka sayısı ise 1 milyon 300 bini geçmiş durumda. Ülke genelinde 800 polis memurunun da koronavirüs test sonuçlarının pozitif çıktığı belirtiliyor. Dün 24 saatte 377.608 test yapılırken test sayısı mükerrerler de dahil olmak üzere 34 milyon 871 bine ulaştı ve günde ortalama 1600 kişinin hastaneye başvurduğu, toplamda ise 187.450 kişinin hastaneye başvuru yaptığı ve ülkede Covid-19 nedeniyle 14.030 kişinin hastanede tedavisinin sürdüğü, bunlardan 1268'inin yoğun bakımda yattığı açıklandı diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.